Altıncı Mektup. Bismihi Sübhaneh ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Selamullahi ve rahmetuhu ve berekatuhu aleykuma ve ala ihvanikuma ma dâmel melevan ve teâkabel asran ve mâ dârel kameran ve istakbalel ferkadan. Gayretli kardeşlerim, hamiyetli arkadaşlarım ve dünya denilen diyar-ı gurbette medar-ı tesellilerim. Madem Cenab-ı Hak sizleri fikrime ihsan ettiği manalara hissedar etmiştir, elbette hissiyatıma da hissedar olmak hakkınızdır. Sizleri ziyade müteessir etmemek için, gurbetimdeki firkatimin ziyade elîm kısmını tayyedip, bir kısmını sizlere hikâye edeceğim. Şöyle ki, şu 2-3 aydır pek yalnız kaldım. Bazan 15-20 günde bir defa misafir yanımda bulunur. Sair vakitlerde yalnızım. Hem 20 güne yakındır, dağcılar yakınımda yok, dağıldılar. İşte gece vakti, şu garibane dağlarda, sessiz sadasız, yalnız ağaçların hazinane hemhemeleri içinde, kendimi birbiri içinde 5 muhtelif renkli gurbetlerde gördüm. Birincisi, ihtiyarlık sırrıyla, hemen ekseriyet-i mutlaka ile, akran ve ahbabım ve akaribimden yalnız ve garip kaldım. Onlar beni bırakıp alem-i berzaha gittiklerinden neş'et eden hazin bir gurbeti hissettim. İşte şu gurbet içinde ayrı diğer bir daire-i gurbet açıldı. O da geçen bahar gibi alakadar olduğum ekser mevcudat, beni bırakıp gittiklerinden hasıl olan firkatli bir gurbeti hissettim. Ve şu gurbet içinde bir daire-i gurbet daha açıldı ki, vatanımdan ve akaribimden ayrı düşüp, yalnız kaldığımdan tevellüt eden firkatli bir gurbeti hissettim.
Ve şu gurbet içinde gecenin ve dağların garibane vaziyeti bana rikkatli bir gurbeti daha hissettirdi. Ve şu gurbetten dahi şu fani misafirhaneden ebedül abad tarafına harekete amade olan ruhumu fevkalade bir gurbette gördüm. Birden fesübhanallah dedim. Bu gurbetlere ve karanlıklara nasıl dayanılır düşündüm. Kalbim feryat ile dedi: Ya Rab, garibem, bikesem, zayıfem, natuvanem, alilem, acizem, ihtiyarem, bi ihtiyarem, el aman guyem, afv cuyem, medet hahem, zi dergahet ilahi. Birden nuru iman, feyzi Kur'an, lütfu Rahman imdadıma yetiştiler. O beş karanlıklı gurbetleri beş nurani ünsiyet dairelerine çevirdiler. Lisanım hasbunallahu ve ni'mel vekil söyledi. Kalbim fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim ayetini okudu. Aklım dahi ızdırabından ve dehşetinden feryat eden nefsime hitaben dedi: Bırak biçare feryadı, beladan kıl tevekkül. Zira feryat, bela ender, hata ender beladır bil. Bela vereni buldunsa eğer, safa ender, vefa ender, ata ender beladır bil. Madem öyle, bırak şekvayı şükret, çün bela bil, dema keyfinden güler hep gülmül. Ger bulmazsan, bütün dünya cefa ender, fena ender, heba ender beladır bil. Cihan dolu bela başında varken, ne bağırırsın küçücük bir beladan, gel tevekkül kıl. Tevekkül ile bela yüzünde gül, ta o da gülsün, o güldükçe küçülür, eder tebettül. Hem üstadlarımdan Mevlana Celaleddin'in nefsine dediği gibi dedim. O kufti elestü tu kufti, bela şükri bela çist keşiden, bela sirri bela çist ki yani menem
halka zeni dergehi
fakru fena. O vakit nefsim dahi, evet evet, acz ve tevekkül ile, fakr ve iltica ile nur kapısı açılır, zulmetler dağılır. Elhamdülillahi ala nuril iman vel İslam dedi. Meşhur Hikem-i Ataiye'nin şu fıkrası: Mâzâ vecede men fekadahu ve mâzâ fekade men vecedehu.
Yani Cenab-ı Hakk'ı bulan neyi kaybeder ve onu kaybeden neyi kazanır? Yani onu bulan her şeyi bulur, onu bulmayan hiçbir şey bulmaz, bulsa da başına bela bulur. Ne derece âli bir hakikat olduğunu gördüm. Ve "Tuba lil guraba" hadisinin sırrını anladım, şükrettim. İşte kardeşlerim, karanlıklı bu gurbetler çendan nur-u imanla nurlandılar. Fakat yine bende bir derece hükümlerini icra ettiler ve şöyle bir düşünceyi verdiler. Madem ben garibim ve gurbetteyim ve gurbete gideceğim, acaba şu misafirhanedeki vazifem bitmiş midir? Ta ki sizleri ve sözleri tevkil etsem ve bütün bütün alakamı kessem fikri hatırıma geldi. Onun için sizden sormuştum ki, acaba yazılan sözler kâfi midir? Noksanı var mı? Yani vazifem bitmiş midir? Ta ki rahat-ı kalple kendimi nurlu, zevkli, hakiki bir gurbete atıp, dünyayı unutup, Mevlana Celaleddin'in dediği gibi,
دان سماعی چی بود بی‌خود شدن ز هستی، اندر فنای مطلق ذوق بقا چشیدن.
Deyip, ulvi bir gurbeti arayabilir miyim diye sizi o sualler ile tasdik etmiştim. El-Baki huvel-Baki, Said Nursi.